Süper Bear Adventure oynuyoruz. Aşırı fazla güncelleme gelmiş. Güncelleme haberimiz yok. İşte oyun kasıyor. <coughs> Şuna bakın ya. <coughs> Vallahi hileli değil yani. <coughs> Böyle istiyorum ya. Böyle oyun gelişmiş. Bakın buraya geldiğimizde oyunun çöküyor. Düşünebiliyor musunuz? Bakın burada böyle çoğalmış. Bakın. Bakın arkadaşlar, burada 10 tane birden açılıyor. Bir de bakın. Bakın yani rastgele kostüm. Burada da kostüm. Kaydedilen kıyafet. Filtre. Burası çok kutusu hiç denemedim. Kıyafetler işte. Bir sürü item gelmiş. Burada jelibon ayı. Nasıl durmuş kostüm? Aa, hatta bir de bakın madalya eklenmiş. Madalya. Hatta size bir şeyler göstereceğim. Neydi, hangi karakter bilmiyorum ama onun yerine şu gelmiş. DJ Pierre. İşte Pierre'nin ama kız hali. Kız hali dediğim o da nerede biliyor musunuz? Şöyle uçuyoruz. Burası var ya, bakın. Hey sen burada dur. En havalı ayı kim? Rapçi ayı, şerif ayı, yaz ayısı, gece ayısı. Gerçekten iyi bir seçim. Gitmeye hazırsın. Hepsini seçtim ama hep de aynı isim diyor. Bakın. DJ Pierre burada. Burada onlar var. Bakın ama böyle istiyor. İstiyor bunları. Dur ben bir şeye bakacağım. Parayla. Parayla ya. Öf. Biz bunları alırız ki. Bakın burada hoparlör var. Burada hepsi var. Buraya gelince o hoparlör lazım. Hop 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 yavrum, ballı yumurta. Bakın hop. DJ Pierre. Bunun üstüne zıplayabiliyoruz ama şunların üstüne geldiğimizde atıyoruz üstlerine. Buraya zıplayabiliyorsunuz. Balonları zıplayabiliyorsunuz. Buraları zıplayabiliyorsunuz. Veya sakın buradan çıkmayı düşünmeyin. Böyle burada kalıyorsunuz, yere düşüyorsunuz. Böyle bir yer. İşte burada onlar var. Böyle değişik bir yer olmuş. Asıl konuya gelirsek. Başka neler mi değişti? Hiçbir şey. Hiçbir şey değişmemiş. Sadece buraya eklemişler. Ha bir de şöyle.
Ha bir de kostüm eklemişler Cincikan'a. Şu kostümü. Kurbağaları. Ve aynı şeyde her şeyi seçebiliyorsunuz. Bakın Cincikan'da böyle seçtim. Burada böyle ayrı şeyleri ayrıldığı için ayrılarını seçebiliyorum. Burada da seç, burada yok. İşte burada kıyafetler, aksesuarlar, eller ve ayaklar, müzik şekli, saç, şapka ve aynı bir yeri seçtim burada. Burada hiçbir şey seçmedim. Maskede de hiçbir şey seçmedim. Burada aynı bir gözlüğü. Burada bıyık. Burada büyük kulaklar. İşte her şeyi seçebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar seçemiyorsunuz. Sadece her şeyden bir tane seçebiliyorsunuz. Size hala bu oyunu öneriyorum. Bugün geldiği için daha sabah yok bu güncelleme arkadaşlar. Arkadaşlar hani geçen çekmiştim ya, o zaman yoktu. Belki de vardır. Yani bu güncelleme beni aşırı mutlu etti. Sizi de mutlu etti mi? Yorumlara yazın. Ve Super Bear Adventure unutulmadı. Bu güncellemeyle, yani büyük bir güncellemeyle geri geldi. Super Bear Adventure büyük bir güncellemeyle iyileşti bence. Ne diyorsunuz? Büyük bir güncellemeyle iyileşti. Bence de yani büyük bir güncelleme geldi. Ondan sonra oyun iyileşti bence. Yani iyileşti değil mi? İyi yani. Artık yani oyun bayağı iyi oldu yani. Şuraya gidelim. Oh, şeylere bak. Çok güzel bence. Ben Backrooms'a da gittim. Hiçbir şey değişmemiş. Hiçbir şey. Burada şey yok ama. Burada Back Fury olurdu ya, o yok. Diğer haritalarda hiçbir şey değişmemiş. Ha, şurada bir tane kız vardı. Bakın bu şeydi böyle. Saçı yoktu, artık saçı var. Başka bir değişiklik yok burada diye hatırlıyorum. Bebekler ayrı yerlerde olduğu için onları teker teker bakamıyorum. Başka bir değişiklik yok. Cappuccino'da da değişik bir şey yok. Bir de bunda da değişik bir şey yok. Yeni şeyler eklendi ama onlarda da değişiklik yok. Yani yeni burası. Yani yeni gizemli şeyler var mesela. Güzel. Bu efsanevi. Oha. Ne oluyor ya?
Burası böyle. Mağaza böyle. Mağazada başka bir şey yok. Bunları şeyle alıyorsunuz. Level 2, level 3, level 4 falan var. Bir tanesini alınca level 2'sini alabiliyorsunuz. Ben Jirayıcı aldım. Çok güzel bir kostüm. Tavsiye ederim. Ama oynayanlara, oynamayanları tavsiye etmiyorum. Oynamayanları da ediyorum. Onlar da yükleyip yapabilir. Ama çok uğraşmalısınız. Bu benim gibi şeylere gelmek için. Benim gibi iyi oynayan varsa yorumlara yazsın. Ben bu oyunu nasıl öğrendim? Arkadaşlarımdan öğrendim oyun ismini. Yükledim, sonra bir anda onlardan daha iyi çok geliştim. Evet. Ekran gitmeyi kendim de öğrenmedim. Ama bir sıkıntı var. Acilen videoyu durdurmam lazım. Acil olması önemli bir şey değil. O kadar önemli değil ama acil. Niye bu büyük güncelleme geldi için artık sık sık video çekeriz. Server'la. Mesela ben bunu aldım. Yarın da gireceğiz. Merak etmeyin. Sık sık süper bir adventure gelir. Buraya gidelim bakalım. Buraya ne yapıyorum ya? Hatta profili değiştireceğim. Profili. Profili değiştireceğim bu arada. Çünkü niye değiştirmeyeyim yani? Güzel dur. Eskidi artık hem. Çünkü yeni güncelleme geldi. O tozu seçmese miydim ya? Neyse ama böyle de güzel duruyor. Mesela benim şey vardı. Ayıcıklı pelerinim vardı ya. O gitti mesela. Ona üzüldüm bak. O olsaydı yapardım ilk defa, ama ya gittiği için çok üzüldüm. Ya ama ya niye oyun yapımcısı niye alıyorsun ben oyunu? Ben kendi hakkımla kazanmıştım. 4 tane Trispion'un şeyinden biriktirmiştim, almıştım. Niye benim şeyimi çalıyorsun? O şeyimi. Ne o işte pelerini? Ayıcıklı pelerini. Bunun bana açıklamasını ver. Tamam, şimdi. Bunun bana açıklamasını ver. Ben onu almıştım. Yeni güncellemede aldınız mı benim önümde? Bakın arkadaşlar, aldığımın kanıtı. Almıştım ya.
Aldı yani. Pelerinimi. Pelerinimi alması kötü oldu. Çünkü şu ayıcık vardı arkasında. Arcade'e de gireceğiz, bakacağız. Ben oraya hiç girmedim. İnşallah yeni bir şey eklenmiştir de oynarız. Uzun sürdü bak. Ha, burada da olur. Bakın arkadaşlar, pelerinim yok. Pelerinim neredesin? Şuraya gel. Pelerin, pelerin. Bakın arkadaşlar, pelerinim yok. Donatıldı mı? Hayır. Almam lazımmış. Donatılmadı ki. Bakın arkadaşlar, geri gidiyor. Yani aldı yani. İlla onu tekrar mı almamı istiyorum? 4 tane biriktireceğiz. En azından aynı bir gözlüğümü almalı da. Alsaydı çok kötü olurdu onun için. Güncelleme gelmiştir, burada gözükmüyor. Buraya hala güncellememişlerdir. Hadi gelsin ya, uzun zamandır buraya gelmiyor. Hep yer başka yerlere gidiyordu. Geçti mi? Woo. Neredesin ya? Tamam ben. Hiç sen kim anlatıyorsun? Oyunun prosuna mı anlatıyorsun ya? Sözümü geri alıyorum. En zor tüp. Tüpler en zorudur. Bunu da hayır diyen kendini bilmesin, tanımasın. Ya arabayı niye bileyim ya? Nereye geliyorum ben? Daha önce aramızda tüplerde çok bir şeyler yaşanmasa da neyse. Hiç bir şey bilmiyorum dedim. En büyük bir şey. Tüp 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 tüp. What is your name? Nerede tüp tüp? Tüp. Bilmem. Çok şekil değil mi ya arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kaç saniyede? 38 saniye. Azmış. Buna çarpmayacağız işte. Çarptık diyorum az önce. Of ne güzelim ama. Uf uf uf. Show. İşte buna süper bir adventure profu denir. Ne güzeldi ama ya. Yaptığım hareketler. Hop. Of, ne güzeldim ama. Orada. Hop.
Yani yeter yani. Hemen devam et. Hop. Ah, hadi. Ya niye canımı alıyorsun benim? İnsan. Şöyle biraz yavaş ilerleyeyim. Yavaş ilerlediği için ben onu yapıyorum. Ya ne yapıyorsun ya? Ya bitti benim. Neyse neyse. Hadi gidelim. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.